Hah, çalıyor. Alo. Ha, merhabalar. Asya Hanım'dan randevu alacaktım da ben. Öyle mi? Peki yardımcı olamaz mısınız? Anladım. Teşekkür ederim. Senin ne işin var burada?
Siparişleri almaya geldim.
Niye ki? Ben hazırladım zaten, getirecektim. Geç mi kaldım?
Yok yok, geç kalmadım. Bunca derdin arasında bununla uğraşmanı istemedim.
Ne olacak canım? Derdimiz var diye işimizi mi yapmayalım yani?
Yani öyle diyorsan öyle olsun. Peki abinin durumu ne oldu?
Vallahi durum hiç iyiye gitmiyor. Hakim duruşmayı erteledi.
Hadi ya. Asya'ya mı gideceksin? Doğru karar. Bence kesinlikle faydası olacaktır.
Sen tanıyor musun?
Tabii ki canım, benim yakın arkadaşım. Dosyayı kabul etti mi?
Yok, randevu bile alamadım ki.
Tamam, gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Gidiyoruz, beni takip et.
Aa.
Hadi hadi hadi, geç kaldık, hadi.
Ya sen emin misin? Bak bana 2 aydan önce randevu veremeyeceklerini söylediler.
Merhaba.
Asya burada mı?
Asya Hanım mı?
Evet, içeride mi kendisi?
Bir dakika, bir dakika. Kendisinin şu anda bir görüşmesi var. Ayrıca onunla bu şekilde görüşemezsiniz.
Hakan geldi der misiniz ona?
Hakan mı?
Hı hı.
Yani soy isminiz.
Gerek yok.
Çok sağ olun Asya Hanım. Sayenizde her şeyimi geri kazandım. Hoşça kalın.
Rica ederim. İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
İnanmıyorum. Senin ne işin var burada?
Özledim desem pek inandırıcı olmaz değil mi?
Asla. Sen işin düşmeden beni pek aramazsın.
<laughs> Aşk olsun ya. Ama haklısın. Yardımına ihtiyacım var.
Hayırdır? Kötü bir şey yok değil mi?
Aslında var.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Firuze'ye senden başka kimse yardım edemez. Duyduğuma göre birazcık yoğunmuşsun.
Nasıl yapsak ki? Benim şimdi bir görüşmem daha var ama...
Aslancığım, sıradaki müvekkili biraz bekletebilir misin?
Tabii ki.
Buyurun Firuze Hanım, odama geçelim.
Asya, çok teşekkür ederim. Bu iyiliğini asla unutmayacağım.
Bir şey içer misiniz Hakan Bey?
Yok, teşekkürler.
Pekala.
Ne yalan söyleyeyim, zor bir dava. Ama sizin içtenliğinize güvendiğimi de itiraf etmeliyim.
İnanın bana abim gerçekten suçsuz. Yani eğer suçlu olsaydı bizim avukat tutmamıza bile izin vermezdi.
Bu işler sadece kağıtla kalemle olmuyor Firuze Hanım. Sezgiler de çok önemli. Abinizin masum olduğuna inanıyorum. Doğru araştırmaları yapıp gerekli soruları sorarsak abinizi kurtarabiliriz.
Ha, gerçekten mi? Ya beni o kadar mutlu ettiniz ki. Peki Asya Hanım, yani uygunluğunuz nedir? Bu davayı üstlenebilecek misiniz?
Hakan'ı kırma şansım pek yok. Ayrıca dediğim gibi size ve abinize yardım etmenin iyi bir fikir olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. Peki Asya Hanım, bir sorum daha olacak. Avukatlık ücretinizi öğrenebilir miyim?
Onu sekreterimle konuşursanız ben gerekli kolaylığı size sağlamasını söylerim.
Teşekkür ediyorum. Çok memnun oldum.
Ben de.
Nasıl geçti?
Biz sanırım Asya Hanım'la anlaştık gibi ama ücretleri sizden öğrenmemi istedi.
Ücretler bu formda yazıyor ama Asya Hanım size %30 indirim yapmamı söyledi.
Aa, sağ olsun.
Ne oldu? Bir sorun mu var?
Yok.
Yani anlaştınız değil mi?
Ben biraz düşüneceğim. İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Dur, Firuze dur bekle. Dur bekle. Bütün mesele para mı?
Para değil. Çok para Hakan. Yani senin için basit bir miktar olabilir ama ben avukatın söylediği o parayı bulamam.
Ben hallederim.
Ne münasebet ya? Niye sen verecekmişsin o kadar parayı?
Ya Firuze, bana defalarca yardım ettin. Bırak ben de sana yardım edeyim.
Olmaz. Asla.
Hani bunu düşünce eğilip almayan bendim. Sen inatçısın işte, inatçı. Neden birisinin yardımını kabul etmiyorsun?
Tamam, kapattık artık bu konuyu. Ben istemiyorum senden para falan. Tamam.
Firuze bekle.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.